Diyarbakır'dan senin düşüncelerini alalım.
Evet hocam.
Merhum Sırrı Süreyya Önder'i nasıl bilirdin? Türk siyasetinde neyi ifade ediyordu?
Yani Sırrı Süreyya Önder'i çok iyi bilirdim. Mekanı cennet olsun. Ee, bu yüzden bir taziye dileği dilerseniz birinci adres sayılabilirim e, ailesinden sonra.
Amin.
E, ciddiyim yani, mekanı cennet olsun, Allah taksiratını affetsin. E, bu, daha önce de söylemiştim, yani Sırrı Süreyya Önder'in bıraktığı emanet benim de emanetim sayılır. E, her anlamda buna e, hem e, Türk-Kürt kardeşliğinin yeni bir zeminde yeniden inşa edilmesi hem de terörsüz Türkiye'ye giden bu süreçte. Ben Sırrı Süreyya Önder'i ikiye, ikiye ayırıyorum. Sırrı Süreyya Önder benim gündemime iki bin on bir yılında girdi. iki bin on bir yılında bağımsız e, milletvekili, o zaman tabii D T P'lilerin tamamı bağımsız milletvekili olarak girmişti. Bağımsız İstanbul milletvekili e, olarak meclise girmişti ve e, o andan itibaren Sırrı Süreyya Önder e, benim için bilindik bir figürdü siyasal anlamda. Ondan öncesinde Meksika Sınırı isimli e, programda e, o zamanın genç, evet, aynen.
Ülke T V'deki evet programlarda.
O zamanın genç İslamcı e, entelektüelleriyle birlikte yaptığı bir program. Ondan önce Beynel Milal. Fakat tabii e, benim o özellikle hem Meksika sınırı hem de Beynel Milal'de yapı ettiklerinden daha çok iki bin on birde yapı ettikleri benim için, iki bin on bir sonrası yapı ettikleri benim için önemliydi. Dolayısıyla as- aslında Sırrı Süreyya Önder'in on dört yıllık bir kariyeri var. on dört yıllık bir siyasal kariyeri var. E, parlamenter bir kariyeri var. Bu on dört yıllık siyasal kariyerini ben ikiye ayırıyorum. Birincisi iki bin on dokuza kadarki olan Sırrı Süreyya Önder. İkincisi iki bin on dokuz sonrası olan Sırrı Süreyya Önder. iki bin on dokuza kadarki, yani iki bin on bir ve iki bin on dokuz yılları arasındaki Sırrı Süreyya Önder'i ben aktivist Sırrı Süreyya Önder olarak tanımlıyorum. Yani e, daha cevval, e, daha celallenmeye müsait, e, daha böyle elini masaya vuran, e, daha böyle karşısındakine lafı e, sokmakta hiçbir beis görmeyen ve aslında radikal bir radikal bir siyasetin temsilcisi olarak tanımlanıyordu. Zaten bu sebepten ötürü de hatırlarsanız hem mecliste çok böyle celali ve ve böyle atılgan bir pozisyondaydı. Her ne kadar bugün buna mizah diyorsak da aslında o gün gülmüyorduk. O gün epey bir sinirleri geren bir bir tarzı vardı. Keza hatırlayın, Gezi Parkı sürecinde de yine en öne atılan aktivistlerden biriydi. iki bin on beş Dolmabahçe mutabakatında e, ne olup bittiğini anlamadığımız bir şekilde orada yine görev aldı. E, ve yine e, galiba yedi Haziran'dan sonra e, işte gelirsiniz, kaçak çayımızı içersiniz, gidersiniz gibi aslında e, dediğim gibi politik bir uzlaşıya ve politik bir öngörüye sığmayan, bilakis e, celali davranan, e, cevval davranan ve kapıyı insanların yüzüne kapatan bir tarzda siyaset yapıyordu Sırrı Süreyya Önder. Ama iki bin on dokuzdan sonra, özellikle cezaevinden çıktıktan sonra, ki bugün anlıyoruz ki cezaevinden çıktıktan sonra Devlet Bahçeli onu aramış.
Yine ufak bir parantez, Devlet Bahçeli, Özgür Özel'in e, bu yumruklu saldırıya uğradığı e, şeyinde, e, uğradığı günün akşamında e, yayınladığı bir açıklamada e, Sırrı Süreyya Önder'e e, son paragrafta kardeşim diye hitap etmişti. Merhum kardeşim Sırrı Süreyya Önder diye hitap etmişti. Dolayısıyla biz aslında iki bin on dokuzdan bu yana Devlet Bahçeli ile Sırrı Süreyya Önder arasında bir diyaloğun olduğunu biliyoruz. Benim görüntüm mü dondu yoksa bana mı öyle geliyor?
Yo yo gayet normal. Dinliyoruz seni. Görüntün de iyi Sabri'cim.
Harika. Tamam, o zaman devam edeyim. Peki iki bin on dokuzdan sonra ne oldu? iki bin on dokuzdan sonra bence Sırrı Süreyya Önder artık politikacı oldu. Artık bir siyasetçi oldu. Ondan önce bir aktivistti. Aktivizmden siyasetçiliğe terfi etti ve dolayısıyla siyaseti bir sanat gibi icra etmeye başladı.